XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda dünyadaki en korkunç, en sıcak ve en manyak yer olan bir yere gidiyoruz. Şimdi portala gireceğim ve portaldan cehenneme gideceğim. Cehennemin içindeki çılgın cehennem zombileri ve daha birçok farklı yaratıklar bizi bekliyor olacak. İlk kez cehenneme gideceğiz ve bu yüzden hazırlanmalıyız. Değil mi Abidin?
Av av. Evet Alperen ya, hazırlanmalıyız.
Evet, o yüzden şimdi bu sandığın üzerinden kalk. Abidin artık bak oğlum. Bu sandığın üzerinde durma yeter. Ağzını burnunu kıracağım artık bak. Oğlum kalk git.
Çık git lan.
La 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 la, seni duymuyorum ki. <laughs>
Bak bak, suratıma bakmıyor bile oğlum. Kalk git hadi. Kalk oğlum hadi. Bak seni ittiririm bak. Aşağı ittiririm seni. Git. Git, bu nedir ya? Çıkıyor sandığın üzerine açılmıyor sonra sandığı. Şimdi ben buradaki sandıklarımı alıp yeni bir sandık koyacağım yan tarafa. Şöyle hop, ikinci bir sandık. Çünkü artık çok eşyamız var. Sığmıyor yani. Buradan bütün demirlerimi alayım şöyle. Güzel güzel. Bu odunları tahta haline getirelim. <laughs> Evet, şimdi envanterimizi de yaptık. Şuna bak, çok düzgün yav. Mis gibi mis. İki sandığımız da var. Bana tek gereken şey şimdi zırhlarımda göğüs zırhım kırılmak üzere ucunda ya. O yüzden bir tane böyle güzelinden bir demir zırh yapalım. Şöyle hop, oh oh, şuna bak, giyelim. Hoppala. İşte şimdi tam bir kral oldum ha. Şuna bak, full demir zırhımız oldu. Değil mi Abidin?
Ben de baya beğendim ha. Robot gibi olmuşsun. Av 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 av.
Bak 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 bak, hareketlere bak. Püh.
Lan ne tükürüyorsun?
Dalga geçiyor çakal. Çok güzel oldu bence. Şimdi bu zırhımızı koymak için de bir tane zırh askısı yapalım. Emektar zırh yav.
Vaf, evet ya, ben çok seviyorum. Bu zırhı as bir yere. Reis çok savaş geçirdi.
Cidden ya Abidin, doğru diyorsun. O zaman şimdi bizim taşı pişirmemiz gerekiyor.
Ne? Taş pişirmek mi? Niye ya?
Çünkü bizim taşlarımız kırık. Onları pişirip böyle eriteceğiz ve onunla da zırh askılığı yapacağız.
Oo süpermiş.
Şimdi şöyle taşlarımı aldım bakayım. Bunları buraya koyayım. Şöyle hadi 8 tane taşı pişiriyorum.
1 hour.
Hatta 8 değil 3 yeter belki, bakalım. Şimdi pişirdiğim taşları bir daha pişireceğim. Bakalım ne olacak.
Vav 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 vav. Pişirdiğin taşı bir daha mı pişiriyorsun? Çok komiksin Alperen.
Ama var ya bak, o zaman Abidin çok güzel olacak ha. Bak şu taşa bak. Oo, çok güzel. Mükemmel taş. Şunun güzelliğine bak.
Anam Alperen çok güzelmiş lan bu.
Cidden ya Abidin baya güzel oldu ha. Ben de çok beğendim. 3 tane bundan yeterli olacak galiba, bakalım. Hop, çok iyi. Şimdi bunlarla artık yapabiliriz. Önce böyle bir taş basamak yapıyorum. Basamağı buraya koyuyorum ve çubukları böyle dizdiğimde zırh askısı oluyor. İşte bu kadar. Ve bu zırh standını da alıp böyle buraya koyuyorum. Zırhımızı da koyduk mu üzerine. Üf, şunun güzelliğine bak ya Abidin. Çok güzel duruyor artık zırhımız burada.
Cidden ya çok beğendim ha. Av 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 av.
Ben de çok beğendim Abidin. Bu fazlalık taş blokları da buraya koyalım bakalım böyle.
Çok iyi çok.
Metal kürek de yapalım şimdi. Cehenneme gideceğiz yani. Belli olmaz neyle karşılaşacağımız.
Alperen, evladım yanıma gel.
Ne? Bilge Ağaç sen misin?
Evet evladım benim. Biliyorum cehenneme gideceksin. O yüzden yanıma uğra.
Aa, tamam Bilge Ağaç, geliyorum.
Ulan Abidin acaba ne olacak ya?
Ben de bilmiyorum Alperen. Acaba ne olacak? Umarım Bilge Ağaç yine manyaklık yapmaz.
Bence yapmaz ya, koskoca Bilge Ağaç bakalım. Bildiği bir şey vardır reisin. O zaman gidelim. Gel bakalım Abidin. Ve şimdi dışarı çıkıyorum. XO ailesi alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları sadece bir saniye içinde yaparsınız ve beni aşırı mutlu edersiniz. Şimdi hadi bakalım dışarı çıkalım. Abidincik gel. Gel oğlum gel. Gel koçu koçu gel.
Sen kime koçu koçu diyorsun lan?
Sana diyorum oğlum gel hadi. Koçu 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 gel.
Bak ben bu koçu koçuya dayanamıyorum ha. Direkt geliyorum.
Biliyorum zaten bütün köpek taktik bu. Bizim portalımız hazır. Her şey hazır. Çok güzel. Gidelim bakalım Bilge Ağacın yanına. Ne verecekmiş bizim yaşlı bilge manyak ağaç ya. Gerçekten manyak bu ağaç ama duymasın.
Duydum lan it.
Anam nasıl duydun hemen ya? Ne oldu, niye çağırdın bizi söyle.
Alperen, cehennem çok tehlikeli bir yer, söyleyeyim bak.
Evet biliyorum Bilge Ağaç. Ama oraya gitmem gerekmiyor mu?
Evet Alperen, gitmelisin. O yüzden sandığı aç ve bu hediyelerimi kabul et.
Ne? Hediye mi? Bunu kabul edemem. Dersem inanma çünkü hediye beleş. Oho, hediye hediye. Oo, 3 tane büyük kitabı vermiş reis be, süper süper süper. Sen var ya kralsın kralsın kralsın. Tam bir kralsın ha. Bak bak boğulacağım ya, boğulacağım o sevinçten.
Oğlum sakin ol lan. Hasta manyak seni.
Tamam hadi söyle, ne bunlar?
Bu büyüler Alperen elindeki mızrağını daha da güçlendirecek.
Nasıl seni güçlendirecek? Daha mı çok vuracağım?
Hayır, daha çok vurmayacaksın.
O zaman pü iğrençmiş yani.
Bu büyüler sayesinde Alperen mızrağını geri çağırabileceksin.
Nasıl yani? Mızrağımı fırlattığımda elime mi çağıracağım?
Evet Alperen.
Oha, süper bir şeymiş o zaman. Ulan Bilge Ağaç var ya kralsın ha.
Ve aynı zamanda yağmurlu havalarda vurduğun kişilere yıldırım düşebilir.
Oo, bu da süpermiş ya. Ama diğeri daha güzel. O çağırmayı çok beğendim ben. Hemen gidiyorum ben o zaman.
Diğer kitapta...
Tamam hadi boş yapma, ben gidiyorum. Hop hadi Abidin gel gidelim.
Abi diğer kitap neymiş ya, çok merak ediyorum.
Merak etme Abidin, ne olacak? Diğeri dandik bir şeydir ya. En sona bıraktığına göre. Hadi gidelim bakalım hop. Sen kitapları kullandığımızda görürüz etkisini. Şimdi bu büyüleri basmam gerekiyor acilen. Dur. Creeper'lar var her yerde, dur. Çok korkuyorum. Abidin gel buraya oğlum çabuk, bak beni takip et, ölmeyelim. Gece vakti çok yaratık var. Anam. Abidin'cim içeride kaldın ama sen artık ışından içeri falan, tamam mı?
Alperen kapıyı aç lan. Av av av.
Açtım hadi oğlum gel içeri çabuk. Hadi gel içeri gel. Abidin kapıyı açtım. İçeri gel. Bak manyak ya. İçeri ışınlandı gene. Tam Abidin gelmek istemiyor. Çakal manyak dışarıda gezmek istiyor. Evet 3 kitabımızdan bu sadakat. Yani mızrağımızı geri çağıracak. Bu yağmurlu havalarda elektrik etkisi. Ve bu da yani bizim Bilge Ağacın söyleyemediği de su altı yaratıklarına fazla vurmakmış. Hiçbir işe yaramaz yani. Ama beleş sonuç olarak, o yüzden bu mızrağı geri çağırmayı basıyorum bakalım. Ve mızrağımızın ismi de abi olsun. Çünkü artık abi olacak yani, manyak gibi bir güç. Hop mükemmel mükemmel. Bu elektriği de basalım. Anam 11 istiyor ya. 11 seviye istiyor, benim seviyem sadece 8 oldu şu an. O yüzden basamıyorum. Ulan neyse tamam, bunlar kalsın burada, zaten şu an bir işe yaramıyor. Ve artık mızrağımı attığımda geri gelecek Abidin.
Oha abi çok beğendim ya.
Hadi bakalım abicim, seni atayım birazcık.
Evet Alperen, beni fırla.
Fırlatayım bakayım şimdi, kim var orada? Attım lan kafana. Anam direkt geri geliyor, şuna bak. Atıyorum geri geliyor ya.
Oo süper bir şeymiş. Ulan bunu çok beğendim ben ha. Artık böyle atarsam eğer hop bak geri geliyor. Bak bak mızrağı atıyorum geri geliyor. Uf çok güçlü çok. O zaman benim artık oklara ihtiyacım yok. Bırakayım bunları. Süper ya süper. Hadi bakalım ben hazırım şimdi portala girmeye. Abidin neredesin oğlum? Heh burada. Hazır mısın Abidin?
Alperen bence ben gelmeyeyim.
Ne oldu Abidin, niye?
Orası cehennem lan, korkuyorum. Hav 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 hav.
Ulan bak ilk defa üzümle havladığını gördüm ha. Tamam hadi gelme o zaman. Sen bir üzgünsün. Ben gidiyorum. Bay bay Abidin.
Bay bay Alperen.
Hadi bakalım cehennem vakti. Up şuraya bak ya. Koyduğumuz taş bloklar işe yaramış. Lava engelledi gerçekten. Cehennem baya tehlikeli. Anam içeride inek var lan. Yanlışlıkla portala mı girdin sen?
Mö. Evet ya, yanlışlıkla girdim. Çıkamıyorum buradan.
Gel ben seni çıkartayım dur ittirerek. Hadi çık. Yürüme ama bak yürüme dur yürüme. Yürüme dur.
Lan dur yürüme.
Dur yürüme dur. Dur yürüme. Tamam yürü sen yürü be. Manyak çıkmak istemiyor. Şöyle engelleyebiliriz lavı. Tamam mükemmel. Artık bu taşları geri alabiliriz buradan. Şimdi çok şeyim var. Asla ölmemeliyim. Şu aşağı bak. Lav slime'ı var ya. Cehennem ne kadar korkunç. Annem dur. Sen nasıl girdin buraya? Git. Git. Git.
Manyak seni.
Ender incisi çıktı ya içinden. Çakal Enderman. Şimdi abiyi fırlatayım bir yerlere bakayım. Bu şimdi kılıçlı zombiler bize vurmuyorlar eğer onlara vurmazsak. Lan sen ne yapıyorsun? Bak sana atarım bu mızrağı. Hop. Çok güzel ya, attığım mızrağı geri çekebiliyorum ya. Bu çok güçlü bir şeymiş. Bilgi aç bana iyi ki verdi bunu ya. Şimdi bayağı güçlendik işte. Her şeyi yok edebiliriz yani burada. Bu cehennem zombilerini öldürmek istemiyorum ben. Çünkü gerek yok bunları öldürmeye. Eğer bir kale falan bulursak var ya, o zaman zengin olduk demektir işte. Bak bak. Burada bir sürü parlayan taş buldum. Bunların hepsini kırabiliriz ya. Süper süper. Bunların hepsini kıralım böyle. Çok değerli bunlar, çok değerli. Bu parlak toz taşlarıyla beraber bir sürü şey yapabiliriz.
Bizi kırma.
Niye ya, ne oldu?
Lan konuşurken kırdın çocuğu.
Ya niye kırmayayım? Tamam sen konuş hadi. Sen konuş, ben diğerlerini kırayım o sırada.
Kırma lan bizi.
Niye kırmayayım söyle ya.
Çünkü biz parlatıyoruz etrafı, yani güzel oluyor.
Ya burası cehennem. Burası çok kötü bir yer ya. Sizi ben dünyaya götüreyim.
Ne dünya mı? Hep oraya gitmek istemiştik. Hepimizi kır o zaman.
Oo tamam o zaman kırayım hepinizi. Bak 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 bir sürü toz ya, çok güzel. Çok beğendim, çok beğendim. Lan dur. Cehennem domuzlar bana saldırıyor. Atarım mızrağı kafanıza. Atarım bak. Bana saldırıyorlar.
Lan sen benim kardeşlerimi niye öldürüyorsun? Gel lan buraya.
Yanlış yere koşuyorsun lan.
Ha şimdi doğru yere koşuyorum. Gel bakayım buraya. Gel gel aslanım.
Lan siz bir daha mı geliyorsunuz? Bu ne, bu aynısı altın pantolonlu. Oğlum bak. <gasps> Yanlış kişiye vurdum. Dur pardon abi. Oo, zombi domuzlara da vurdum yanlışlıkla. Oh bu çok kötü oldu işte. Durun sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Bütün cehennem zombileri geliyor.
Gel lan buraya.
Dur dur vurmayın. Bir saniye. Yanlışlıkla vurdum ben sizi. Çok var çok var çok var. Ne yapacağım bunlara ben? Enderman de var içeride ya. Çok var. Neyse ki mızrağı fırlatabiliyorum, yoksa işim biterdi. Ha. Gerçekten bilge zombi. Ne bilge zombisi? Bilge ağaç biliyormuş bu işi. Lan bebek de var bunların arasında. Git lan bebek. Anam ne yapacağım? Enderman bana yardım et ya.
Bak lan işine. Ben takılıyorum burada böyle.
Bak bak takılıyormuş şöyle. Yüksek bir yere falan çıkayım bari ya. Ne yapayım? Bunlar geliyor üzerime doğru. Tamam güzel. Bana buradan vuramazsınız sizin mallar sizi.
İn lan aşağı. Çabuk in aşağı.
Buradan var ya hepinizi böyle mızraklaya mızraklaya öldürürüm ben ha.
<laughs> O sırada yemek yiyeyim de aşağı düşersen falan yanlışlıkla ölmeyeyim. Bu manyakların işi belli olmuyor. Bak bak, son bir tane kaldı geriye, o da küçük zombi. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? He söyle bakayım.
Aşağı in lan çabuk, seni keseceğim.
Bak bak bak, burada abisini de çağırdı bak. Oğlum gelmeyin lan, yanlışlıkla vurdum ya. Bunlara vurunca işte sonsuz geliyor böyle bunlar. Lan kaç tane daha gelecek, yeter. Heh, bu nedir ya, hepsi öldü sonunda. Ulan ya bunlarla uğraşmak ne kadar zormuş. 1000 tane geldi resmen ya. Keşke öldürmez. Bak bak bak, bir sürü var. Bu cehennem çok tehlikeli bir yer. Gerçekten çok tehlikeli. Umarım fırlatırken lava falan gitmez benim şeyim ya. Bu mızrak lava giderse acaba yok oluyor mu, çok merak ettim. Umarım yok olmuyordur. Bak bak, minikler de geliyor.
Gel buraya, gel gel. Sen bizim kardeşlerimize niye vuruyorsun lan? Evet gel.
Lan gidin buradan, gidin. Bak. Oğlum gitsenize buradan. O kadar çok var ya. Bunlara vurmakla dünyadaki en büyük hata yaptım galiba. Umarım yakınlarda kale falan bulurum bak. Yoksa var ya çok kötü olacak. Ana çocuk var.
Lan ne vuruyorsun çocuğa, gel buraya kardeşim. Birader bak buraya.
Kime birader diyorsun lan? Al lan bu kafana atarım bak ha. Kafana atarım mızrağı. Öyle çakal çakal konuşuyor. Ha, küçük domuzu da yok edeyim de görsün. Burada kale falan yok mu ya? Dev gibi bir yerdeyiz. Kale yok. Bu nedir ya? Evet, hiçbir yerde şu an kale göremiyorum. Acayip bir yerdeyiz yani. Korkuyorum ben burada. Kırmızı kırmızı ağaçlar var. Şuna bak ya, ne kadar korkunç bir yer burası. Çok garip. Anne bu ne lan?
Merhaba kardeş. Ben parlayan blok, beni al.
Sen parlıyor mu cidden?
Evet ya, parlıyorum.
O zaman güzelmiş. Alayım bakayım nasılmış. Hop aldım, çok iyi. Şöyle kırayım. Çok güzel, çok güzel. Kırdım bunu da. 3 tane aldım. Bak bir tane daha zombi domuz adam var. Bana vuracağım mı lan, söyle. Doğruyu söyle bak.
Ne vurması kardeşim, ben barış taraftarıyım.
Aferin ya. Şöyle keşke hepiniz barış taraftarı olsanız yani.
Böyle anlaşamıyoruz sizle biz.
Böyle kavga dövüş olmaz. Bak bak bak. Çakala bak, gel. Gel kafana atayım mızrağı, gel. Gel kafana atayım gel. Evet XO Ailesi cehennemde yani cidden bize şu an bir sürü yaratık saldırıyor ve bir kale bulamadık. Ama kesinlikle burada bir sürü kaleler var. Bunları bulmak için cidden uğraşmak gerekiyor. Annem büyük domuz geliyor. Büyük domuz git lan.
Gel buraya, gel gel. Gel.
Bak bak, bir de böyle garip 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 sesler çıkartıyor. Git lan buradan. Git lan buradan. Ölmüyor lan bu. Lan 4 vuruş yaptım. 5. öldü anca. Bu nedir ya? Çok tehlikeli burası, çok. Burada mavi orman da var. Evet XO Ailesi yani cehennem.
Bok gibi bir yer, şuna bak.
Her yer ateş, lav. Bir tek böyle kale bulursak çok güzel olacak. Onun haricinde içerideki çoğu yaratığın hepsini yok ettik. Bayağı da güçlüyüz ha. İşte cehennem böyle bir yer. Manyak bir yer yani. Şimdi gidelim bakalım Abidin bizi özledi mi? Bütün zombileri, domuzları yok ettik ha cehennemdeki.
Av av Alperen geri geldin.
Evet ya Abidin, geri geldim.
Nasıldı orası?
Böyle ateşli, sıcak ve çok fazla zombiler, domuzlar var. Garip yani.
Anam korkunçmuş ya.
Evet ya, aynı anda bana böyle 15-20 tane yaratık saldırdı yani.
Oha, nasıl yendi onları?
Çıktım böyle yüksek bir kuleye, oradan mızrak ata ata hepsini yok ettim ha.
Oo, baya destansı olmuş ha.
Evet Abidin çok destansıydı ya. Hadi şimdi gel bakalım eve doğru gidelim. Hop. Cehennemde elde ettiğimiz böyle bir sürü güzel parlayan bloklar ve ışık taşları çok işimize yarayacak. Bu ışık taşı tozları süper cidden. Evet XO ailesi, cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki Minecraft bölümünde ne yapalım? Yorumlara yazın. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.